Merhaba arkadaşlar. Takımımızla ilgili sıcak bilgilerle dolu bir video zamanı geldi. Ancak başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğeni desteği vermemizi unutmayın, tamam mı? Haydi, sevgili kulübümüzün son taze haberlerini kontrol edelim. Galatasaray altyapısından yetişip A milli takıma kadar yükselen Yunus Akgün'ün sözleşme süreci, son dönemin en çok konuşulan başlıklarından biri haline geldi. 2026 yılına kadar geçerli olan mevcut kontratına rağmen, kulüp yönetimi genç oyuncuyla uzun vadeli bir geleceğe adım atmak istiyor. Kamuoyuna yansıyan bilgilerde, Yunus'un 4+1 yıllık yeni bir sözleşmeye imza atacağı ve anlaşmanın birkaç gün içinde tamamlanacağı konuşuluyordu. Ancak bu iddiaların aksine, masaya henüz imza atılmadı ve süreç sürüncemede kaldı. Bu durum, hem taraftarları hem de futbol çevrelerini, acaba bir kriz mi var, sorusuna yöneltti. Gazeteye yansıyan haberlere göre, imzaların gecikmesinin arkasındaki temel sebep Yunus Akgün'ün menajerleri. Genç futbolcu, Galatasaray yönetiminin sunduğu ve bonuslarla birlikte 130 milyon TL'yi bulan cazip teklifi kabul etti. Bu teklif, oyuncunun geçmişteki katkıları ve gelecekteki potansiyeli göz önüne alınarak hazırlanmıştı. Ancak menajerlerin euro bazlı bir sözleşme talebi, görüşmeleri tıkadı. Yönetim, son dönemde Okan Buruk başta olmak üzere birçok isimle euro üzerinden anlaşmalar yapmasına rağmen, bu konuda bu kez geri adım atmak istemedi. Yönetim, euro bazlı ödeme sistemine geçişin kurallar dahilinde gerçekleştiğini ve bu politikanın istisnasız şekilde sürdürüleceğini belirtti. Hatta bu bağlamda, geçmişte Fatih Terim'in bile euro ile sözleşme imzaladığı vurgulandı. Ancak menajerlerin ısrarcı tavrı, Galatasaray cephesinin elini kolunu bağlamış durumda. Yunus'un teklifi kabul etmiş olmasına rağmen menajerler yüzünden imzaların hala atılamamış olması, taraftar nezdinde de tepki toplamaya başladı. Galatasaray camiası, bu sorunun bir an önce çözülmesini ve Yunus'un takımda kalmasını istiyor. Ancak bu kriz sadece kısa vadeli bir sıkıntı yaratmıyor, aynı zamanda Galatasaray'ı uzun vadede büyük bir riskle karşı karşıya bırakıyor. Yunus Akgün'ün mevcut sözleşmesinde yer alan özel bir maddeye göre, oyuncu 11 milyon euro karşılığında serbest kalabiliyor. Eğer taraflar arasında uzlaşma sağlanamazsa ve başka kulüpler bu maddeyi devreye sokarsa, Galatasaray altyapısından yetişmiş bir değerini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir. Bu durum, kulübün hem sportif hem de ekonomik planlamasını ciddi şekilde etkileyebilir. Şimdi tüm gözler Galatasaray yönetiminde ve Yunus Akgün cephesinde. Taraftarlar, bu çıkmazın ne zaman ve nasıl çözüleceğini büyük bir merakla bekliyor. Yunus'un takımda kalması, sadece bir oyuncunun sözleşmesinden ibaret değil, aynı zamanda kulüp kültürünün, altyapıya verilen değerin ve geleceğe yapılan yatırımın da bir göstergesi olacak. Bu hikayenin nasıl sonuçlanacağını hep birlikte izleyip göreceğiz. Sizce Galatasaray doğru yolda mı? Yoksa bu kriz, daha büyük bir fırtınanın habercisi mi?
Spor dünyasında son günlerde kulaktan kulağa yayılan bir iddia, futbol severlerin heyecanını doruklara taşıdı, Neymar'ın Galatasaray'a transfer olabileceği konuşuluyor. Brezilya'nın efsanevi yıldızı, kariyerine başladığı Santos'tan sonra dünya futbolunun zirvesine çıkan Neymar'ın sarı kırmızılı formayı giymesi, futbol severler arasında büyük merak uyandırıyor. Onunla ilgili paylaşılan videolar ve haberler, taraftarların hayallerini süslüyor, kim bilir, belki de uzun yıllardır beklenen o büyük transfer sonunda gerçekleşecek. Neymar, sadece sahadaki yeteneğiyle değil, kariyerinde kazandığı sayısız başarıyla da futbol tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Barcelona'da Messi ve Suarez'le kurduğu MSN üçlüsü, Paris Saint-Germain'deki performansı ve dünyanın en pahalı transferi olması gibi başarılar, onun kalitesini kanıtlar nitelikte. Galatasaray'ın bu yıldızı kadrosuna katması, sadece takımın hücum gücünü artırmakla kalmayacak, aynı zamanda kulübün prestijine ve taraftarların heyecanına da büyük katkı sağlayacak. Sizce Neymar'ın Galatasaray'a gelmesi, Türk futbolunu nasıl değiştirebilir? Bu heyecan verici gelişmenin perde arkası ne? Takipte kalın, futbolun geleceği burada şekilleniyor. Neymar'ın sahadaki yetenekleri, futbol dünyasında adeta büyüleyici bir efsane olarak anlatılır. Hızlı driplingleri, keskin pasları ve ölümcül şutlarıyla rakip savunmaları adeta çaresiz bırakıyor. Aynı zamanda oyunu okuma becerisi ve yaratıcı oyun anlayışı sayesinde sadece gol atmakla kalmıyor, takım arkadaşlarını da gol pozisyonlarına sokarak oyunun kaderini değiştirebiliyor. Duran toplardaki ustalığı ve kritik anlarda soğukkanlılığı, büyük maçların vazgeçilmez ismi olmasını sağlıyor. Galatasaray'da bu yeteneklerin nasıl parlayacağını düşünmek bile heyecan verici, taraftarlar, Neymar'ın takıma katılmasıyla birlikte yeni bir futbol dönemi başlayacağını şimdiden hissediyor. Devam etmeden önce, videoyu beğendiyseniz ve yeni hiçbir şey kaçırmamak için Türk Aslanları kanalına abone olmayı unutmayın, tamam mı? Devam ediyoruz. Neymar, 22-23 ve 23-24 sezonlarında futbol severlere unutulmaz performanslar sergiledi. Paris Saint-Germain'de geçirdiği 2022-2023 sezonunda sınırlı sayıda maça çıkmasına rağmen sahada yarattığı etki büyüktü. Yaratıcı pasları, hızlı attığı driplingler ve kritik anlarda attığı gollerle takımının önemli oyuncularından biri oldu. 23-24 sezonunda ise Al Hilal formasıyla sahaya çıktı, burada henüz sınırlı sayıda maça çıkmasına rağmen takıma yeni bir enerji ve liderlik kattı. Bu iki sezon, onun ne kadar çok yönlü ve oyunu değiştiren bir futbolcu olduğunu bir kez daha kanıtladı. Kariyerinde Santos, Barcelona ve PSG gibi dev kulüplerde toplamda yüzlerce maça çıkıp yüzlerce gol atması, Neymar'ın dünya futbolunun en önemli figürlerinden biri olduğunu gösteriyor. Galatasaray'a transfer olması halinde, Neymar'ın yarattığı etki tartışmasız büyük olacaktır. Hem tecrübesi hem de oyundaki yaratıcı gücüyle, sarı kırmızılı takımın hücum hattını tamamen dönüştürebilir.
Galatasaray taraftarlarının uzun süredir beklediği büyük yıldız olma ihtimali, kulübe hem sportif başarı hem de marka değeri anlamında büyük katkı sağlayacak. Neymar'ın saha içindeki liderliği, takım arkadaşlarını da olumlu etkileyecek ve özellikle büyük maçlarda alınacak sonuçlarda belirleyici olabilir. Türk futboluna yepyeni bir soluk getirecek bu hamle, taraftarların heyecanını artırırken, transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği de futbol severlerin merakla beklediği konular arasında yer alıyor. Galatasaray taraftarları, Neymar gibi dünya yıldızının takıma katılması sizce ne kadar mümkün? Bu büyük transfer gerçekleşirse, takımın oyun yapısı ve hücum gücü nasıl değişir? Neymar'ın saha içindeki yaratıcılığı ve tecrübesi, sizce sarı kırmızılıların hedeflerine ulaşmasında ne kadar etkili olur? Sizler için en önemli olan nedir? Neymar'ın attığı goller mi yoksa takım arkadaşlarına sağladığı asistler mi? Görüşlerinizi merakla bekliyoruz, çünkü bu transferin kulübümüzün kaderini değiştirebilecek bir hamle olma ihtimali çok yüksek. Ayrıca, Neymar'ın Galatasaray'da beklenen performansı sergilemesi sizce ne kadar gerçekçi? Onun yeni takımına adaptasyonu nasıl olur, büyük maçlarda baskıyı kaldırabilir mi? Takım içindeki kimya ve uyum süreci ne kadar hızlı gelişir? Bu soruların cevabını sizler en iyi bilen taraftarsınız. Yorumlarınızda tartışmayı zenginleştirin, bu heyecan verici transfer söylentisi hakkında görüşlerinizi paylaşın. Belki de futbol tarihimizin en dikkat çekici transferlerinden biri yaşanacak ve sizler de bu sürecin aktif bir parçası olacaksınız. Her gün Galatasaray'da yeni bir şey var. Kanala abone ol ve her şeyi öğrenmeye devam etmek için beğen. Haberler hakkındaki düşüncelerini yorumlara yaz, bu Galatasaray'a çok yardımcı olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.